Francis Drake'in izini bulmaya çalışıyorsanız eski merkeze gitmeliyiz.
Ha, yeni bölüm burası yani.
Ee, hepsi birbiriyle bağlantılı. Şehir en az üç bin yıl önce kurulmuş.
Tamam o zaman önden buyur.
Pekala, orada tam yukarıdaki şu kuleyi görüyor musun? Orası eski şehrin başladığı yer. Oraya gitmeliyiz. Salam.
وعليكم السلام، تفضلوا.
Tamam, buradan. Pekala, şimdi en iyi tavrınızı takının.
Tabii ki hanımefendi.
Hayır, ben ciddiyim. Polis her yerde devriye geziyor ve şüphe uyandırmamalıyız.
Olur.
Pazardan geçeriz.
شماله مين دول؟ والله ما اعرف، أجانب أجانب. تمام تمام. آه هذا مش
Ha. Pekala, görünüşe göre sokağı kapatmışlar. Ben gidip bir bakayım. Siz ikiniz burada bekleyin.
Hey.
Samahuni.
Hala takıyor onu.
Hal nastati edkhul menuha?
Evet, belli ki dünyanın bu tarafında işine yarıyormuş.
O da ne demek?
Bilmem.
<clears throat> Yani?
Pekala, haberler kötü. Kimsenin geçmesine izin vermiyorlar. Hey, bu taraftan gitmeyi deneyelim. Başka bir yol daha biliyorum.
تفضل عندنا، عاوز تشتري حاجة؟
Siktir, bu şey kilitli.
Esmahali.
ها؟ نعم.
Min fadlik eftehel bab.
آه طبعا طبعا، تفضلي.
Şükran.
Teşekkürler.
تفضلي أختي.
Seni yanımıza almamız bayağı iyi oldu.
Evet, gerçekten.
Ah süper. Daha çok polis.
Evet, görünüşe bakılırsa buradan da geçemeyeceğiz.
Başka bir yol bulmamız gerekecek.
Hey, buradan. Geçmek için başka bir yol olmalı. Hadi beni takip edin. İkiniz iyi misiniz?
Evet, yolumuzda.
Beyler, bence burada olmamamız gerekiyor.
Hadi ama sadece buradan geçeceğiz. İyi olacak. Sadece hiçbir şey kırma. Evet, hadi bakalım.
Bak şurada. Francis Drake hayattayken bile bu binalar muhtemelen yüzlerce yıldır ayaktaydı.
Doğru, iyi düşündün.
Hey, hey.
Ha?
Talbot.
Kim?
Cutter'ın defteri onda.
Ne? Bir dakika. Charlie Cutter mı?
Ee, zaman yok. Salı her şeyi açıklar.
O, beklesene biraz.
Aşağıda görüşürüz.
Onu rahat bırakamadın değil mi? Buraya gel.
Tamamen kaybolmuş olamam.
Yakalayın onu.
Selam beyler.
Desteğe ihtiyacımız var.
Hey, hadi.
Tamam. Bu taraftan. Çabuk. Buradan. Çabuk. Buradan defolup gidelim. Hey! Buraya. Biri bana bir açıklama yapacak mı? O adamlar kimdi ve Charlie'nin bütün bunlarla ne alakası var?
Bu işte bizimle çalışıyordu.
Dur, çalışıyordu mu? Ölmedi değil mi?
Hayır, hayır.
O ve Chloe.
Ne, Chloe mi?
Evet ama katır bacağını kırınca ikisi de geri çekildi.
Bacağını mı kırdı?
<laughs> O düşüşten sonra kafayı kırmadığı için dua etsin.
O iyi.
Tabii diğer seçeneğim yanarak ölmek olsaydı ben de atlardım.
Yardımcı olmuyorsun.
Pekala, şimdi bana tam olarak ne aradığınızı söyleyin.
Ee, bunu? Buraya gel. Salih şuna bir bak.
Sanırım atlattık. Elimizde ne var?
Görünüşe bakılırsa tesadüfen gizli geçidimizi bulmuşuz.
<laughs> Aferin kızıma. Peki, oraya alet edevat almadan inmeyeceğim.
Git demin geçtiğimiz halı tüccarıyla konuş.
Hayır, silahları kastetmiştim.
O adam gerçekte halı tüccarı değil.
Ha, tabii.
Hey dostum, kendine dikkat et yalnız, tamam mı?
Tabii.
Pekala, Salih hakkında saçmaladığın şeyler de neydi öyle?
Gerçekten mi? Neden bana doğruyu söylemedin? O adamlar buraya tarihi araştırmak için gelmedi. Sen de öyle. Bu, bu o Marlowe denen kadınla ilgili değil mi?
Evet, ama şuna bir bak. Sonunda buldum. Ve tam da söylediğim gibi. O Bizi buna götürdü. Ve bu bizi buraya getirdi.
Yerdeki bir deliğe.
Yani bu cezbedici bir hayat. Hadi itiraf et. Bütün bunları en az benim kadar seviyorsun.
Hayır, artık değil.
Gerçekten mi? Ha. Peki tamam. O zaman neden çekip gitmiyorsun?
Ben? Ben çekip gideceğim. <laughs> Çok komik.
Tüfek mi?
Neden olmasın?
Bana?
Ben de sadece iki tane vardı.
Ha, süper. Pekala. Gel bakalım şuna bir el at.
Tamam. Bak sen şuna.
Güzel.
Ne?
Ben kuyuları severim.
Girelim mi?